Mine Hanım, o hediyeleri kime getirdin?
Ben de daha olgun bekliyordum.
Abdurrahman'a.
Abdurrahim'in kedi.
Ay Abdurrahim'e.
Abdurrahim'in bebeklere mi?
Evet, Abdurrahim'in bebekleri.
Paticanların bebeklerine.
Ay tekini bulamadım. Buluruz. İki tane top getirmişti.
Dur, topları da varmış daha.
Heh, orada.
Şimdi bunları bu
Yarım elma gönül alma.
Abdurrahim kaç bebek?
doğru muyum?
8 bebek. Of maşallah. Güle güle kullansınlar. Mine Hanım'a teşekkür.
Tövbe yarabbim. Malzeme veriyorum. Yanlış. İlknur Hanım. İlknur Hanım uzaktan çek oradan, bir şey olmaz.
Ben göstereyim. Üç yavrusu bir de anne var. Bakıyorum.
Sevabı sana olsun Mine Hanım. Ya da bu suları buralara yaptıranlara da olsun.
Olsun, paylaşalım. Tabii onlara da olsun, biz de verelim.
Onlara da olsun.
Esas iş onlarda.
Burada yaşayan canlarımıza Mine Hanım sularını dolduruyor. Su kaplarını kestik.
Ama su ihmal ediyorlar.
Fatoş Hoca da içeriye katladı kenarlarını.
Ha, yayın yapıyormuş İlknur Hanım. Şimdi.
Bunları kedilere mamalarla beraber.
İyi de. Şunu da şöyle yapayım, hayvanlara vereceğim.
Yalnız arkadaşlar kalabalık hala. Şöyle.
Nereye gidiyoruz? Nereye koyalım?
Ha, orası iyi gibi sanki.
Onlar bulur, kuşlar bulur.
Aynen, kuşlar bulur, kediler bulur. Aa, hamur işi düştü onun içine.
Ben attım.
Sen mi yumuşasın bırakacaksın ha?
Vereceğim ya hayvanlara.
Tamam. Onu da şöyle bırak istersen, kuşlar buluyorlar. Şöyle bak, onlar bulmazsa.
Gittiğimiz yönde koyarım ben bunu. Üşenmem, taşırım. Ama burada var ya en azından su.
Tamam. Bak kargalar diyor ki bana ver falan diyor. Yukarıdan bağırıyorlar. Ya sabahın erken saatinde onlar burayı toplar.
Diğer su kabını koyacak yer arıyor da Mine Hanım. Aa bak tepeden gidenlere bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Ay ağaçlardan görünmüyor. Çekemedim ya. Gene bak şuradan gittiler de tepeden. Teleferik değil o. Bir makineye bağlanıp gene gelirler de işte onları yakalamak.
Ha şimdi gene gelirler ama.
Öyle teleferikte falan değiller arkadaşlar. Kendileri böyle birebir bir şeye bağlanıp geçiyorlar. Korkunç yani, benlik değil.